Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosuyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan önce bedava anonsu pala diye bir video atmıştık. Bugün o palayı aldık arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimizde. Ben bayağı beğendim. Hem şöyle karakterin duruşunu hem de şöyle desenini falan bayağı beğendim arkadaşlar. Bu arada videoyu şu an saat sabahın 6'sında çekiyorum. Video yetiştiremedik. Yani bugün video normalde geç gelecekti. Ama uyandım. Bir anda uyandım yani sabahın 5'inde. Bari palayı alıp video çekeyim dedim. Şöyle kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle iki saniyenizi ayırıp aşağı kısımdan da bir like atarsanız arkadaşlar video öne çıkmış olur. Şimdiden teşekkürler like için. Arkadaşlar buradan şu fotoğrafa bastıktan sonra zaten göreceksiniz, direkt alacaksınız palayı. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Kolay bir şekilde alınabiliyor. Sadece tek yapmanız gereken o alttaki küçük fotoğrafların hepsini toplamaktı. Onu da yapmıştım ben zaten. Birbirinize, arkadaşlarınıza falan kod da gönderebilirsiniz almanız için. Yorumlar kısmında da eksikleriniz falan varsa bu fotoğrafta yazın. Size kod gönderenler olacaktır. Oradan ekleyerek bu palayı elde edebilirsiniz. Bu arada herkes şöyle yorumlara bir kuzenler 40.000 yazsın. Biliyorsunuz 40.000'e doğru ilerliyoruz. Şimdiden yazan herkese teşekkürler. Şöyle SS'lerimizi de aldık arkadaşlar ve yeni bir mod da gelmiş. Hücum 2.0 Kalahari diye. Arkadaşlar ben zaten bunun videosunu çekmiştim ama daha bu mod gelmeden çekmiştim. Güncelleme diye bir video atmıştık. Onu da izlemeyenler izleyebilir. Bugün ise arkadaşlar o modda da oynayacağız. Bakalım mantığını falan pek anlamadım. Şu an fotoğraflar falan var ve İngilizce yazıyor. Dediğim gibi bir oyunda girip şöyle oynayacağız. Bakalım arkadaş listemizden çağıracağız ekibimizi falan filan. Güzel bir olaya gireceğiz arkadaşlar. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, <laughs> şöyle sabahçı tayfa ekibimizi topladık. İsimlerini de söyleyelim. Düzenbaz, Bad Boy ve Son Swindler. Şöyle arkadaşlar güzel bir kadro. Bakalım sadece oyunun mantığını çözmek lazım. Ve evet arkadaşlar oyunumuz buldu. Tıpkı bir mod vardı arkadaşlar, ona benziyor. Buradan silah falan seçiyorsunuz. Dediğim gibi şöyle ekiple beraber bakalım neler yapabileceğiz. Şu an 0'a 0. Bu arada skor.
Evet, şöyle güzel bir görünümü de varmış. Tamamdır arkadaşlar, şöyle öncelikle biraz mantığı çözmek için birkaç soru sordum. Bir arkadaşımız o oynamış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane bölge veriyor bize ve oraya gitmemiz lazım. İki takıma da. Oranın içinde durup savaşmamız lazım arkadaşlar. En fazla süre duranlar puan topluyor orada. Bu arada adamlar da geldi. Ulan kastı lan bir anda. Neyse, kafayı da atmıştık adama. Şu an 4-0 öndeler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi onlar bölgeye girdi çünkü. Şöyle bu arada ölünce de yeniden doğuyorsunuz. Dediğim gibi sadece mantık arkadaşlar. O bölgenin içinde durup puan toplamak ve ayrıyeten ekstra bir şey var mı diye birazdan bakacağız. Of, arkalama. Ulan arkaladı ya. Neyse. Şöyle 6-4 yaptı bizimkiler arkadaşlar. Gireceğiz, içlerinden geçeceğiz bunların. Galiba rakip de Türk. Evet, şuradasın. Lan evet, tamamdır. Dur şöyle arkadaşlar bölgeye doğru ilerleyelim. Bir süre sonra zaten değiştiriyor bölgeyi de arkadaşlar. Amaç sadece bölgenin içinde durmak. Dışında durursanız ve bol kill alsanız bile hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Şöyle ne oluyor lan? Danger Manger düşüyor kafamıza. Evet. Değişik bir mod olmuş arkadaşlar. Gerçekten. Evet, şu an 23'e 11. 23'e 11 ilerliyoruz arkadaşlar. İnşallah kazanırız da videoyu atarım. <clears throat> Çünkü geç oldu. Bu arada arkadaşlar C alanını verdi. Yani C bölgesini verdi. Şöyle topla topla puanları. 4 kişi aynı anda durunca daha mı hızlı veriyor puanı? Of, güzel bir kafa. Evet, gözde galiba. Türkler arkadaşlar. Rakip de Türk. Buradan selam olsun izliyorlarsa. Şöyle bu arada soldan da gelebilir. Muhtemelen arkadaşlar Thompson sizin için daha iyi olacaktır bu modda. Ama tabii yine siz bilirsiniz. Diğer silahlar pek iyi değil. Evet, rakipler bizim takımı öldürdüler. Tek kaldım. Şu an 46-15. Bayağı bir fark açtık arkadaşlar. Gerçekten ilk oynayışım. Şu an modu ilk oynayışım. Oynayarak çözüyoruz nasıl bir şey olduğunu. Evet, şu an rakip var. Ah be, 3'e 1 oğlum. 3'e 1 bırakmayın beni.
Şöyle tekrardan C'ye doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ulan ulan ya. Bekleyin bekleyin. 46'ya 32 yaptılar. Arkadaşlar farkı kapatıyorlar. Şu an rakip de baskıya geçti. Sinirlendirdik açıkçası biraz. Şöyle al bakalım sizi. Oo, ne oldu lan? Arkadaşlar bize bir şeyler oldu. Biz mutasyon falan geçirdik. Bu arada bu Elite Pass'ın kıyafeti de var bende. Şu an herkesi bu kıyafetten yaptı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Oğlum biz böyle olduk. Bayağı avantajlı olduk lan. Canımız falan da arttı. Hızımız da arttı. Gerçekten. Şöyle A'ya doğru ilerlememiz lazım şu an. Biraz A'da da bekleyelim. Ve uzanalım falan. Güzel taktik. 55 olduk arkadaşlar. Aha geldiler. Hadi hadi 60 olduk. Hızı artıyor. 100 olunca bitecek arkadaşlar dediğim gibi. Oha. 3 kişi geldi <laughs> oğlum. Neyse 64'lü tamamladık orada. Onlar bayağı farklı tekrardan açtık. Bu arada bunu alırsak ne oluyor? Oo arkadaşlar bunu alınca böyle oluyormuş. Bak ben bunu yeni öğrendim. Az önce bunun yanından geçmiştim almayıp. Tamam lan. O zaman iyi. Bunu alırsak bayağı avantajlıyız. Sen gel bakayım. Evet süper. Biri de şuradan sıkıyor. Şu an biz 74'ü geçtik. Ulan ya. Onlar da 46 yaptı arkadaşlar. Bu arada videoyu bu ana kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Cansınız, seviliyorsunuz. Şöyle Discord linkini de yorumlara sabitleyeceğim. Oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle videoya da like atmadıysanız atmayı unutmayın. Şöyle arada bildirim sorunu yaşıyoruz arkadaşlar. Onu da söylüyoruz zaten sık sık. Bazen videolarda bildirim gitmiyor hiç kimseye ve video öyle kalıyor. Yani ana sayfa attığı kadarıyla izleniyor. Ulan bunlar da var ya anca 3'e 4'e 1 gelip alsınlar. Neyse. Şöyle tekrardan girelim arkadaşlar. 79 olduk zaten. Of güzel bir kafa. Bu arada arkadan da biri sıkıyor. Şu an onunla ilgilenemem. Gelin gelin. Lan 79 arkadaşlar. Şu an onlar da farkı kapatma çabasında. Ne oldu? Leş meş yazdı da.
Evet, 82. Gelin lan. Oo, iki kafa yedi. Ya oğlum arkalama lan, yeter. Ya arkadaşlar seri bir şekilde alana girmemiz lazım sürekli. Dur dur dur. Oo dur, alalım bizim ekipmanı alalım. Gelin oğlum, şimdi gelin. <laughs> Şöyle içeri girip alayım seni. Güle güle. Evet, arkadan da sıkıyorlar. Oğlum lan tekliyle niye sıkıyorum Allah'ım yarabbim, elime o geldi ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi şu an sabahın 6'sı. Sabahın 6'sında çekiyorum videoyu. O yüzden biraz enerjim <laughs> düşükse kusura bakmayın yani şimdiden. Hani uykudan uyandım o yüzden. Böyle bu arada iki kişiyi indirdik. Ve sen de yat aşağı. 3 oldu. 98 son 2 arkadaşlar. Son 2. Sen de gel. Evet, onu da çaldın, hadi neyse. 98 arkadaşlar. Evet, muhtemelen de bitti. Biz kazandık arkadaşlar. İlk oyunum ve ilk galibiyet. Ve şunu da alalım. Bom. <laughs> Arkadaşlar bence süper bir video oldu. Şöyle videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bizim kadroda sağlamdı. Yalan yok. Onlara da teşekkürler şimdiden videoya katıldıkları için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.